Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem saç büyüsüdür. Eğer ki üzerinize yapılmış olan saç büyüsü varsa ya da evinizde saç topakları buluyorsanız bu hazırladığım kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bütün büyüleri bulacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üç harflerin sizden uzak durması için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın telefonunuzda ve bilgisayar çıktısı olarak alınız. Kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yavaş yavaş yoluna girecektir. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.